Buyurun başkanım.
Herkese hayırlı sabahlar, günaydınlar diliyorum. Kilisimizin değerli, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımızın bugün ziyaretinden dolayı onlara kendi adıma ve şahsım adına ve yönetimimiz adına sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ziyaret etmeleri, bizi ziyaret etmek, takımımızın, kulübümüzün gidişatı hakkında, durumu hakkında bilgi edinmek için bir araya geldik. Arkadaşlar, takımımız şu anda çalışmaları devam ediyor. Bir 10 gün önce 10-11 günlük bir kamp çalışması yaptık Afyon'da. Geldikten sonra geçen hafta itibariyle hazırlıklarımız devam ediyor. Allah'ın izniyle 30 Ekim, 31 Ekim, 30 Ekim, 31 Ekim'de ligimiz start verecek. 9 takımlı bir ligle sadece Kilis bölgesi, Antep bölgesi ve Hatay bölgesi olmak üzere 3 bölgenin takımlarından 9 takımlı bir ligimiz başlayacaktır. Tabii bundan normalde deplasman usulü bir maçımızı içeride, bir maçımızı dışarıda oynayacağız. İlk maçımız Nizip'le kendi sahamızda. İkinci maçımızı bay geçeceğiz. Üçüncü maçımızda Antep'e, Ankaspor'a deplasmana gideceğiz. Tabii biz hedefimizi belli ettik, hedefimizi çizdik. Amacımız belli, hedefimiz belli, niyetimiz belli. Amaç şampiyonluk. Tabii bu grupta şampiyon olmakla iş bitmiyor. Diğer bölgelerden de grup birincilerinden tekrar bir üçlü grup halinde bir playoff maçı oynayacağız. O playoff maçında inşallah onda da lider olursak inşallah üçüncülüğü göreceğiz. Dediğim gibi amacımız belli, niyetimiz belli. Biz takımımıza çok çok güveniyoruz. Güzel transferler yaptık. Güzel çalışmalarımız var. Her şeyin iyi olacağının temennisindeyiz. Ben Kilis halkına bizi desteklemeleri, yanımızda olmaları, maddi manevi birlikten, beraberlikten yolumuzun şampiyonluğuna gideceğine inanıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Başkanım, Başkanım, kamp süreci nasıl geçti?
Saygılar.
Kaç müsabaka oynadık? Müsabakaların sonuçları nelerdir? Futbolcuların performansları nelerdir? Bunlardan bahsetmek ister misiniz?
Kamp sürecimiz çok güzel geçti. 10 günlük bir kampımız oldu. 10 gün içerisinde tabii günlük hazırlık maçları, Antrenmanlarımız olmak üzere 10 günde 5 hazırlık maçı oynadık. Bu 5 maçta bir galibiyet, bir beraber, bir mağlubiyet, bir beraberlik, 3 galibiyet aldık. Son maçımıza ben baktığıma göre ben son iki maça baktım. Son iki maçımızda yenmiştik zaten. Tabii şunu söyleyeyim. Hazırlık maçları hiçbir zaman ölçü değil. Hazırlık maçları lige etkileyen bir şey değil. Fakat futbolcuların performansını, çalışmasını, oynamalarını görmemiz açısından çok büyük bir ölçü. Ben son maçlarını seyrettim. Birebir seyrettim. Gerçekten futbolcuların güzel bir azimle, güzel bir oynama şekliyle gerçekten çok güzel bir top oynadılar, maç yaptılar ve rakibimizi o maçta 1-0 yendik ki karşı rakip bizden şöyle söyleyeyim maddi olaraktan daha üst liglerde oynamış futbolculardan toplanmış bir takımdı. Biz onları mağlup da ettik. Ha bu tekrar söylüyorum, hazırlık maçları hiçbir zaman ölçü değil. Hiçbir zaman maç kazanılmışız diyerekten biz bütün maçları kazanacak değil. Amaç orada takımı görmek, takımın hazır olduğunu hissetmek. Ben ve hocam, işte yönetimdeki arkadaşlarımız da biz takımda o ışığı gördük. Yani oynamalarından o heyecanı, o isteği, arzuyu gördük. Şunu söylüyorum, şunu söylemek isterim. Allah'tan bir manilik gelmezse bu takım başaracak. Ve buna biz de inanıyoruz, güveniyoruz. Çok büyük bir aksilik olmadıktan sonra biz sonunda rahat şampiyon olacağımıza inanıyoruz. Tek rakibimiz kendimiz. Ben öyle görüyorum.
Sayın Başkanım, az önce konuşmanızın içerisinde Kilis halkına maddi manevi destek olmalarını söylediniz.
Evet.
Destek bulabiliyor musunuz, görebiliyor musunuz? Takımımıza yapılan katkılar nelerdir? Söylemek ister misiniz?
Ya İlla ki malum burası bir kulüp, bir spor kulübü, futbol kulübü. Fakat burası normal bir şahsın, bir kurumun, herhangi bir kimsenin adına olan bir yer değil. Birinin şahsın malı değil. Burası Kilis Belediyesi'nin bir kulübüdür. Kilis Belediyesi'ne aittir. Şöyle ki bizim Kilis Belediyesi'nden, tabii ki şöyle bizim Kilis Belediyesi'nden yıllık olaraktan aldığımız bir bütçeden ayrılmış bir para var.
Kilis'i temsil eden.
Biz o parayla Kendimizi idare ediyoruz. Fakat öyle bir şey ki o para normalde hiçbir kulübü, yani bizim gibi bir amatörde oynayan, alt liglerde oynayan bir takımı bırak üst liglerde oynayan takımı, alt liglerde oynayan bir takımı idare edecek bir miktar değil. Burada şu var, yine sağ olsun biz başkanımıza, Sayın Belediye Başkanımıza, Servet Bey'e, Servet Başkan'a ben çok teşekkür ediyorum. Bizden yardımını, elini hep üzerimize tutuyor, bize yardım ediyor, yardımcı oluyor. Fakat şöyle, belediyenin, yani Kilis Belediyespor'un şahsına ait veya kulübe ait herhangi bir yerden bir geliri yoktur. Dediğim gibi sadece belediyeden aldığı yıllık bir ücret var. Ondan idare ediyoruz. Fakat bu parada yani bir takımın normalde masrafları için, hazırlanması için, birlikte oynaması için yetecek bir miktar değil. Bunun için biz sağ olsun değerli iş adamlarımızı, büyüklerimizi ziyaret ettik. Biz geçen İstanbul'a kadar gittik. Sayın Yaşar amcamıza gittik, sağ olsun. O da bize yardım etti ve devamlı yardım edeceğini de söyledi. Fakat tabii ki yeterli değil. Yine sağ olsun. Yani biz bu gelen yardımlarla, işte belediyenin vermiş olduğu bize imkanlarla biz takımı bu dereceye getirdik. Fakat daha da bekliyoruz. Sadece ondan bitmiyor yani.
Son olarak ilk maç için, maçı için taraftarlarımıza, Kilislilere bir çağrıda bulunmak ister misiniz?
Malum bilindiği sürece geçen yıllarda pandemi dolayısıyla maçlar oynanmadı. Oynansa da zaten hep seyircisiz oynanıyordu. Bu sene şimdiye kadar herhangi bir seyirci gelmeme yasağı yok. Biz takımımızı seyircilerimizi bekliyoruz. Bizi desteklemelerini ki zaten biz de takımımızın başaracağına inanıyoruz, güveniyoruz. Kilis halkından da maça gelmelerini, bizi desteklemelerini, bizim yanımızda olmalarını. Tabii ki bizi eleştirebilirler, yorumlarını yapabilirler. Biz her şeye hazırız.
Yoğun bir destek bekliyoruz.
Çok destek bekliyoruz.
Nasıl başlarsak öyle gider.
Zaten aynen de öyle. Biz eğer nasıl oynarsak, nasıl başlarsak galibiyetle başlayıp galibiyetle bitirmek istiyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar başkanım.
Allah
Başkanım başarılar
Teşekkür ederim.
razı olsun.
diliyoruz.
Başarılar
İnşallah
Çok teşekkür ederim.
diliyoruz.
Sağ olun.
Rabbim umduğumuza nail eyler.
Basın olarak biz Kilis Spor'a tam destek veriyoruz.
Allah razı olsun.
Aynen
Arkadaşlarım
Çok teşekkür
tabii ki.
adına bunu söz veriyorum.
ederim.
Her zaman.
Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Evet inşallah. İnşallah. Her zaman yanınızdayız başkanım.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.